Erkek infertilitesinden şüphe duymak için bir kere e, bu çiftin çocuk sahibi olmakta bir sıkıntı yaşaması gerekiyor. E, bize başvurduklarında bu çiftlerden spermiogram testi dediğimiz test ile e, yola çıkarak sonuca varıyoruz. Ancak bazı durumlar var ki bu e, erkekler e, evlenmeden önce bile e, kendilerinden, durumlarından şüphe duyabilirler. Mesela e, inmemiş testis dediğimiz, yani testisin e, karın içerisinde kaldığı ve e, çocukluk döneminde ameliyat geçirmiş olma hikayesi önemlidir. Bunlar sperm yapımını bozacaktır. E, ergenlik döneminde geçirilmiş yüksek ateşli hastalıklar, mesela kaba kulak bir efsane olarak hep e, kulaklarımızdadır. Onun dışında e, varikosel e, ameliyatı e, geçirmiş ya da e, yumurtalıklarında şişkinlik, damarlanma artışı e, gören hastalar gene sperm e, testi için e, adaydırlar ya da bundan şüphe duymak için. Elbette e, erken dönemde, genç yaşta e, kanser e, yaşamış e, lösemi hastaları mesela ya da e, testis kanseri hastaları, kemoterapi almış bir takım hastalar e, sperm üretimlerinin bozulmasından ötürü, bozulma ihtimalinden ötürü e, şüphe duymalıdırlar. E, bunların dışında e, bazı genetik bozukluklar da e, sperm yapımında e, sorunlar yaratabilir. Klinefelter sendromu mesela bunlardan en önemlisidir. E, burada da fiziksel yapı, görünüş ya da ailede geçmiş hikayeler gene e, uyarıcı olmalıdır. Erkeklerin böyle durumlar yaşamalarında, yaşamaları durumunda mutlaka sperm testini yaptırmalarını öneririm. Küçük bir parantezle de artık vücut geliştirme sporuyla uğraşan birçok genç erkek maalesef bir takım ilaçlar da kullanmaktadır. Bahsettiğim şeyler özellikle hormon kapsayan ilaçlardır. Bunları kullanan erkeklerin de bilmeleri gereken şey sperm üretimini bu ilaçların ciddi şekilde bozduğudur.